Merhaba arkadaşlar. Belirgin karın kaslarına sahip olmak istiyorsanız uzak durmanız gereken 5 yiyecekten bahsedeceğim sizlere. Belinizin etrafında bir yedek lastik mi taşıyorsunuz? Yalnız değilsiniz. Dünyada yapılan bir araştırmada yetişkinlerin %54'ü abdominal obeziteye sahip ve Amerika'da yayınlanan ünlü bir dergiye göre de bu oran 2000 yılında %46 iken günümüzde bu noktaya gelmiş durumda. Eğer siz de bu kategoriye giriyorsanız ki erkekler için eğer bel bölgesi kalınlığı 100 santimin üzerindeyse durum riskli olarak değerlendirilmektedir. Şimdi sayacağım bu 6 yiyeceği tüketmeyi bırakmak için bir değerlendirmeye girmenin zamanı gelmiştir diye düşünüyorum. Bir numarada rafine tahıl içeren besinler var. Rafine tahılın ne olduğunu bilmiyorsanız pirinç, beyaz ekmek ve klasik beyaz makarnanın içinde bulunan bir malzeme olduğunu sizlere söylemek istiyorum. Rafine edilmemiş şeyler, tam buğday, esmer pirinç ve kinoa her zaman daha sağlıklı olmaktadır bizim için. Pensilvanya Eyalet Üniversitesi araştırmacıları tarafından yapılan bir araştırmada meyve, sebze, düşük yağlı ürünler ve protein içerikli diyetin yanı sıra tam buğday ürünleri tüketenlerin aynı diyeti uygulayıp rafine ürünler tercih edenlerden daha fazla kilo kaybettiklerini gözlemlemişler. Bu da internet üzerinden yapmış olduğumuz araştırmalardan birisi bizim. Hemen 2 numaraya geçiyorum. Patates ürünleri. Patates ürünleri gerçekten vücut geliştirmeciler için 6 parça karın kası isteyen arkadaşlarımız için biraz tehlike teşkil ediyor diye düşünüyorum. Yine yaptığım bir araştırmada İngiltere'nin ünlü üniversitelerinden birisi New England Üniversitesi'nin yine onlara ait olan tıp dergisinde yayınlanan bir çalışmada 20 yıl boyunca 120 binden fazla kadın ve erkeğin kilo değişimlerini izlemişler. Katılımcılar her 4 yılda bir kontrol edilmiş ve ortalama olarak her seferinde 1.52 kilogram aldıkları görülmüş. Yani çalışma sonuçlanana kadar yaklaşık 7.7 kilogram almakla en fazla ilişkilendirilen yiyecekler neler olduğuna bakmışlar ve doğru tahminler ortaya çıkmış. Patates cipsi, patates.
Canınız illa patates mi istiyor? O zaman benden size can kurtaracak bir tavsiye olabilir bu arkadaşlar. Fırında etle birlikte çeşitli sebzelerden oluşan türlü şeklinde yapabileceğiniz haşlanmış patates yemeği sizin için en ideali olacaktır diye düşünüyorum. En azından canınızın istediği bu patatesin faydalı yönlerinden haşlanmış şekilde faydalanmış olacaksınız. Belki de vermiş olduğu kalori zararını az safhaya indirebileceksiniz. Yine de çok fazla tavsiye edilmiyor insanlar arasında da patates. Çünkü şeker ve yağ içeren kısımları fazla olduğu için bu besin maddesinin özellikle karın bölgesinde birikim yapmaya müsait bir ürün olarak göze çarpıyor. 3 numarada ise kırmızı ve işlenmiş yağlı etler var. Yine aynı üniversitenin dergisinde yayınlanan 20 yıllık çalışmaya göre kırmızı ve işlenmiş eti daha fazla tüketenlerin bu 4 yıllık süre içinde fazladan yarım kiloya yakın kilo aldıkları ortaya çıkmış. Amerikan Klinik Beslenme Dergisi'nde de yayınlanan bir başka çalışmada araştırmacılar 370 binden fazla kişi üzerinde çalışmış ve günde bir küçük parça bifteğe eşdeğer tüketim yapanların 5 yıl içinde yaklaşık 2,5 kilogram aldıklarını gözlemlemişler. Yani işlenmiş yağlı etleri pek tercih etmememiz gerekiyor arkadaşlar. Özellikle beyaz et, bunlar balık ve tavuk etleri üzerinde durmamız gerekiyor. Proteini ve bize gerekli olan besin maddelerini bu etlerden almaya çalışmalıyız. Dördüncü maddemiz dondurulmuş fresh gıdalar. Dünya Sağlık Örgütü trans yağlara savaş ilan etmiş durumda şu anda da. Mağazalardan satın alınan dondurulmuş ürünler yine de çok sağlıklı olmayan bir dozda bu yağları içeriyor. Peki trans yağlar ne kadar kötü olabiliyor? Wake Forest Üniversitesi'nde yine bir araştırma yapılmış bu konuyla alakalı. Maymunlardan oluşan gruplara farklı diyetler uygulamışlar. Bir grup trans yağ tüketmiş, diğer bir grupsa doymamış yağları tüketmiş. Sonuç, trans yağ tüketen grup vücut ağırlığını 6 yılda %7.2 oranında arttırmış. Diğer grup ise sadece %1.8'lik bir artışa maruz kalmış. Trans yağlar sadece fazladan yağ eklemekle kalmıyor, aynı zamanda da vücudun diğer bölümlerindeki yağların bel bölgesinde toplanmasına da sebep oluyor. Ön pişirilme işlemi görmüş ürünler, atıştırmalıklar, donmuş pizzalar gibi diğer yiyecekler için içeriğindeki trans yağ miktarını kontrol ederek tüketmelisiniz arkadaşlar. Zaten bu ürünleri de fazla önermiyoruz biz.
Ancak trans yağları da kontrol ederek tüketirseniz en azından bilinçli şekilde tüketmiş olursunuz bu besinleri. 5 numarada diyet gazozlar var. Tehlike grubu için çok önemli gerçekten. Sıfır kalori etiketlerine kanmak çok kolay. Yine de şeker benzeri ürünlerden yapılan gazozların kilo almada büyük bir rol aldığına inanan büyük bir kesim var. Yine bir araştırmada, internet üzerinde yapılan bir araştırmada, bir çalışmada diyet gazoz içerenlerin 9 yıllık bir sürede sıfır kalorili içecek içmeyenlerden 3 kat daha fazla kilo aldıkları yer alıyor. Tabii bu çalışma sadece 65 ve üzeri yaş grubundaki yetişkinler üzerinde yapılmış. Ancak şunu da düşünün. Weizmann Bilim Enstitüsü'nde yapılan bir araştırmada yapay tatlandırıcı sakkarin, aspartam, sukraloz eklenmiş su içen farelerin insülin direnci ve glikoz intoleransına karşı daha savunmasız oldukları görülmüş. Bu iki durumda tabi doğal olarak kilo almaya sebep olan önemli iki faktör. Dolayısıyla diyet gazozlar bizler için, özellikle sporcular için çok zararlı diye düşünüyorum arkadaşlar. Tüketmenizi de kesinlikle önermiyorum. Tabi sadece diyet gazozlar değil, suni şekilde üretilen meyveli içecekler de dahil. 6 numarada abur cubur ürünlerimiz var arkadaşlar. Bunlar tabi insanlık için çok tehlikeli olan ürünler gerçekten. Özellikle salonda yaptığınız 20 dakikalık kardiyo antrenmanlarınız size 200 ila 400 arası, tabi tempoya göre kalori yaktırırken bu kalorilerin dışarıda tüketeceğiniz saçma sapan abur cuburlarla ne kadar kolay şekilde tekrar yerine konulduğunu biliyorsunuz. Bunu söylememe gerek yok. Ortalama 50 gramlık bir cips ya da çikolata size zararlı şekerden gelen 250 ila 400 kalori arasında kalori getirmektedir. Düşünün. Harcadığınız o kadar emeğin boşa gitmesi içten bile değil. Bu yüzden artık bu abur cubur gıda türevi ürünleri hayatımızdan komple çıkarmalıyız. Size saydığım bu 6 madde karın kaslarını ortaya çıkması açısından, fazla kötü yağlarınızdan kurtulmanız açısından diyetinize ek olarak yapılabilecek en iyi ve sağlam önerileri içermekte. Bu ürünleri hayatınızdan çıkartırsanız gerçekten o istediğiniz karın kaslarına ve bel bölgesine sahip olabilirsiniz. Erkek veya bayan arkadaşlar da bu konu hiç fark etmiyor. Umarım arkadaşlar bu video sizlere faydalı olmuştur. Sporla kalın, mutlu kalın, kendinize dikkat edin.